Elbette ki Allah Azze ve Celle insani gönüllere tecelli eder. Bütün insanlık aleminin kalbine Rabbimiz her an başka bir şanda tecelli eder. Kalbini iman hakikatine açan müminler o tecelliyatın nur mücellasını kalbinde hisseder. Kalbini, gönlünü Allah Azze ve Celle'ye kapatan, ilahi değerlere kapatan, Kur'an'a ilgisi olmayan insanlar gönül dünyalarında Rabbimizin ilahi tecelliyatını hissedemezler. Nasıl ki öğlen üzere güneş bütün ihtişamı ile dünyayı aydınlatmışken bir insan gözlerini kapatsa dünyayı yalnız kendine karanlık ederse, kendi güneşi görmüyor, aydınlığı görmüyor, kendi için dünya karanlık, ancak güneş bütün ihtişamı ile diğer varlıkları aydınlatıyor ama o görmüyorsa, kalbini Kur'an'a kapatan, İslami değerlerden ayrı yaşayan, ilahi manada Allah Azze ve Celle'yi bilmeyen ve idrakten mahrum olan kişi de Allah Azze ve Celle'nin gönül dünyasına vermiş olduğu ilahi tecelliyatın hazzını idrakten yoksundur.